Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak Roblox oynayacağız. Ve Roblox'ta mükemmel bir güncelleme gelmiş. Bir güncelleme gelmiş. Ne varsa abim, ne varsa. Yine bir futbol takımı çalıyor mu? Bu ne be? <clears throat> Ne oynayalım ya? Şimdi ne oynayalım? Allah Allah. Bir türlü oyun bulamadım ya. Niye? İnşa et, savaş çal. Bugün inşaat et ve savaş çal oynayacağız. Ben bulamadım. Siz buldunuz. Benim gönlümdeki iyisiniz. Kara gelecek. Şaka şaka. Hadi gelin başlayalım. Karakteri al. Ne? What? Tut. Arkadaşlar bizim gücümüz nerede ya? Aha, parayla alıyor. Hop koyalım. Oo. Koy. Ne? Bunu da alacağım. Şimdi kol gerek, kol.
Kol kol kol. Kol gönder. Aha, bilek. Bir tane daha bilek. Tamam. Karakteri al. Götür ve Samu Arkadaşlar zaten yani bu oyun çok ünlü değil. Ama ben yine de oynuyorum. Bu ne? Bu ne? Yeterli para yok mu? Hayır. 24K'mız var. Koymam gerek. Koy. Hayır gitti. Vücut geldi mi ya? Aha gelmiş. Vallahi de gelmiş, billahi de gelmiş. Taktık mı? Hazırdır. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu bitince istiyorsanız başka bir video çekebilirim. Upgrade, upgrade, git, upgrade. Oha, bu ne? 100 geldi. Böyle bir şey aldım. Oha. Black. Black. Black, black, black.
Tamam, şimdi şey gerek arkadaşlar. Kol gerek. Aldım valla. Şöyle al. Allah. Sattım mı? Parayı. Arkadaşlar, ben bayağıdır gelişiyorum. Param az ama çok güçlü şeylerim var. Bu 454 veriyor. 912 veriyor. 925 veriyor. 547 veriyor. 715 veriyor. Aa, ben ne isterim ki? Ne? Sizi de bir gün oyuna beklerim arkadaşlar. Çok iyi oyunlar. Oyun var ya, çok iyi. Ben bedava bulunca ben para kazanıyorum. Ve boşluğa vurunca bile para kazanıyoruz bak. <laughs> Şeyden kazanıyoruz yani. Hayır, benim şeyim ölmüş. Lan siz kimsiniz lan? Ben sizi uçururum lan havaya. Bunlar benim işte. Benim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bay bay. Yoksa kafanıza bunu yersiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bu tung tung sopasını yersiniz dış. Bay bay. Birçok sözüm var. Beni bekleyen birçok kırsım var. Tükenip bitmeyen.